Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün pratik lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kolay tariflere, e, pratik lezzetlere yer veriyoruz. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra bu şekilde kare mantı kalıbını bulunca arkadaşlar, öncesinde de çok mantı yapmıştık. Kasnak mantılarını yapmıştık. Tam buğday unundan da milföyden de arkadaşlar sıkı takipçilerimiz bilirler. Şimdi de kasnak kurabiyesi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah başarılı olurum. İlk defa deneyeceğim. Bu şekilde V I P Ahmet diye arkadaşlar mantı kalıbını almıştık. Öncesinde almıştık. Şu an fiyatını hatırlamıyorum arkadaşlar. Evde duruyordu ve ee, ne yapsam diye düşünürken kasnak kurabiyesi yapabilirim diye aklıma geldi. Şöyle de yazmışlar. Saklayamadığımız tek şey kalitemiz demiş arkadaşlar. iki yüz on altı adet göz bulunur diyor. kırk üç santim X large. Yani e, bir taşla iki yüz on altı tane kurabiye vuracağız arkadaşlar. <laughs> Normalde de e, yapılışı da şu şekilde gösterilmiş. Yani hamur yaparken, mantı yaparken böyle kullanılıyor. Ama ben dediğim gibi şu an e, kurabiye yapacağım arkadaşlar. Şöyle çıkarttım. Bunu bir güzel yıkayıp kurulayıp sonrasında gerekli malzemelerimiz milföy olacak. İncir reçeli vardı evde arkadaşlar. Artık böyle az bir şey kalmıştı. Sonrasında onu cevizle buluşturacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle milföylerimizi dağıtalım ki hemen buzları çözülsün arkadaşlar. Sonrasında incir reçelimiz daha böyle kıvamlı, güzel, cevizli olsun. Bol cevizli olsun arkadaşlar kurabiyemiz. Şu cevizlerden de kırıyoruz. Cevizlerimizi de kırdıktan sonra arkadaşlar şöyle karıştıralım. Bunu bir kenara alıyoruz. Sonrasında milföylerimizi şöyle tezgahımıza yan yana koyuyorum arkadaşlar. Birleşeceği için şu şekilde hemen bastıralım. Bunu da aynı şekilde. Sonrasında bu şekilde arkadaşlar açmaya başlıyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar açtıktan sonra hatta şöyle esnetebilirsiniz de. Sonrasında kalıbımızı koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar bunu da altından alıyoruz. Ve bir güzel bunu da artık esnetmeye başlıyoruz arkadaşlar. Kasnağın ölçülerine göre. İşte arkadaşlar kasnağımıza göre esnettik. Sonrasında başlıyoruz artık. Şöyle bu şekilde arkadaşlar yuvalara gelecek şekilde reçellerimizden, incirlerimizden koymaya, şöyle gözeneklere gelecek şekilde arkadaşlar koyuyoruz. Bu şekilde işleme devam ediyoruz. İşte arkadaşlar bu tamamlandı. Yarısında minik kuzucuk anne sarelleden de yapar mısın deyince tabii onu kıramadım arkadaşlar. Yarısını incir reçelli, yarısını da sarelleli yapayım istedim. Şimdi bunu bir köşeye alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar diğer milföylerimizi açmaya devam ediyoruz üzeri için. Yine aynı şekilde birleştirerek oklava yardımıyla arkadaşlar açma işlemine devam ediyoruz. Sonrasında arkadaşlar açtığımız milföyü yine esneterek kalıbımızın üzerine yayıyoruz. Esnetmemizin ardından arkadaşlar artık bu şekilde oklavayla üzerinden gidiyoruz ki şekilleri çıksın. Daha rahat çıksın arkadaşlar. Yırtılırsa falan benim gibi üzerine ilave edebilirsiniz. Hiç problem değil. Çok da güzel pişiyor arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Şekilleri çıkmaya başladı. Güzelce oklavayla üzerinden böyle gidiyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkı.
Sonrasında arkadaşlar böyle ufak ufak çıkarıyoruz. Biraz tabii e, çikolatalar eriyor arkadaşlar. O yüzden havalar çok sıcak. Şöyle yavaş yavaş çıkarıyorum ki e, dağılmasın diye. Kurabiyelerimiz sizler için güzel güzel olsun arkadaşlar. Şu şekilde hemen şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar hepsini şimdi çıkarıyoruz. Yarısını bu şekilde arkadaşlar tepsiye dizdim. Aralıklı dizdim ki kabaracaklar için birbirlerine yapışmasınlar arkadaşlar. Şimdi üzerine hiçbir şey sürmüyoruz. Doğru iki yüz derecede fırına götürüyoruz. Ve arkadaşlar kurabiyelerimiz, milföy kurabiyelerimiz incirli çikolatalı fırından sıcacık çıktı arkadaşlar. Diğer tepsimizde pişerken şöyle göstereyim, vallahi nefis de bir koku sardı etraf arkadaşlar. Tabi birazcık çikolatalar e, eridiği için çok sıcak arkadaşlar burası gerçekten. Şöyle hemen servis tabağımıza alıyoruz. Bu şekilde hepsini alıyoruz arkadaşlar. İşte arkadaşlar servis tabağımıza aldıktan sonra şöyle hemen pudra şekeriyle de üzerini kaplıyoruz arkadaşlar. Daha böyle lezzetli, güzel oluyor. Elmalı kurabiye gibi. Vallahi görüntü de muhteşem oldu arkadaşlar. Şimdi tadına da bakıyorum sizler için. Vallahi arkadaşlar çayın kahvenin yanına gerçekten müthiş bir atıştırmalık oldu. İncirli de içerisinde çıtır çıtır güzel bir lezzet katmış arkadaşlar. Çikolatalı da farklı olmuş.
Bence yapın derim arkadaşlar. Biraz zahmetli oldu ama ben gerçekten ailem için, ev halkı için, gelen misafirler için biraz uğraşmayı seviyorum açıkçası. Her gün yayındayız arkadaşlar. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Kolay tariflere de yer veriyoruz. Umarım fikir olabiliyorsak ne mutlu bizlere arkadaşlar. Zaten hobi olarak başladığımız bu yolda hobi olarak devam ediyoruz. Hep dediğimiz gibi en büyük kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Beğeni yapan, yorum yapan, yanımızda olan, desteğini esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Hepinizin yolu, bahtı açık olsun inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.